سلكت طريقي ولا لن أحيد، عزمت المسير بعزم حديد.
İşte biz bu bayrağı dalgalandıracağız. Tevhid bayrağını davetle dalgalandıracağız. Yeri geldiği zaman da cihatla dalgalandıracağız. Bakın Peygamberimizin iki vasfı var. Bir elinde kitap var. İşte o davet yönüdür. Bir elinde kılıç var. Cihat yönüdür. Kardeşim hoşlarına gitse de gitmese de, kim kabul ederse etmese de Allah Resulü savaşçı bir peygamberdir. Onun ashabı da savaşçı bir peygamberdir. Biz de savaşçı, onun ümmeti olan Müslümanlarız. Yeri geldiği zaman gözünü kırpmadan yapman lazım. Çünkü Allah sende isteyecek. Sizden öncekilerin başına gelenler sizin de başınıza gelmeden iman ettik demek ne? İman etmiş olamazsınız. Allah bizi de sınayacak. Canımızla sınayacak, malımızla sınayacak, evladımızla sınayacak. Hazır mıyız bunları vermeye? Şöyle bir ironi kuralım, hazır mıyız? Davetçilerin başına neler gelmez ki? Bakın Allah Resulü davete başladığı zaman malumunuzdur. Varaka İbni Nevfel ismindeki bir kör, bir amma. Daha önce okumuş işte Hanif e, dinine e, mensup biri diyor: ey Muhammed, seni burada kovacaklar, seninle savaşacaklar, seni aç bırakacaklar, eziyet edecekler. Allah Resulü diyor: beni mi? Ben Muhammed'ül Emin'im, onların her yardımına koşarım, beni çok severler. Güvenirler, inanırlar. Diyor bu davayı kim getirmişse, bu daveti açık seçik kim Allah'a davet etmişse onun başına bu gelmiş. Gelmiş. Hazreti Lokman oğluna ne diyor? Ey oğulcuğum, ayette geçiyor. İyiliği emret, kötülükten sakındır, başına gelene de sabret. Emri bil maruf, nahi ani münkeri yapan bir davetçinin başına mutlaka sıkıntılar gelir. Bu Allah'ın bir imtihanıdır, bir sınavıdır. Siz sınava tabi tutulmadan bırakılacağınızı mı sanıyorsunuz diyen Allah Azze ve Celle bizi sınava tabi tutacak aziz kardeşlerim. Benim bu konuştuklarımda beni sınava tabi tutacak, sizi dinlediklerinize sınava tabi, tabi tutacak. Hazır olmalıyız. Ama daveti bırakmadan, cihadı bırakmadan, gevşemeden, gevşediler mi? Birisi dahi mürted oldu mu sahabeden? Mekke döneminde o kadar işkence. Bir tane dahi yok. Çünkü Habeşistan'da Cafer İbni Ebi Talip'ten ne Necasi soruyor. Ey Cafer diyor, sayınız azalıyor mu artıyor mu? Diyor artıyor. Diyor şimdiye kadar hiç dönen oldu mu sizden? Diyor olmadı. Allahu Ekber.
İşte bugün hakiki imanı elde ettiğimiz zaman davet de yaparız, cihat da yaparız. Ama hakiki imanı elde edebilmenin yegane yolu merkezinde Allah olacak. Aziz kardeşlerim bakın, Allah Azze ve Celle'ye bir dostluk kuracağız. Bakın bugün Müslümanların bir eksikliği de Allah'tan uzaklaşmalarıdır. Allah'la aralarında çok mesafe var. Bakın Allah'ı inkar edenle etmeyen meselesi değil bu. Allah'ı inkar eden artık yok. Ama Allah Azze ve Celle'nin dostu yok. Az. Allah Azze ve Celle'yi hakkıyla seven yok. Allah rızası için Allah'ın istediği gibi Allah'ı seviyor muyuz? Celle Celaluhu. Mesela Allah Azze ve Celle malumunuzdur bazı yasaklar koymuş. Halallar, haramlar koymuş. Adam bakıyorsunuz ki domuz eti yemiyor. Haram mal yiyor. Adam bakıyorsunuz ki içki içmiyor. Akşama kadar göz zinası yapıyor. Adam bakıyorsunuz ki malumunuzdur kendini Müslüman sanıyor. Kalkıyor gidiyor bir yerde egemenliği, hakimiyeti bir beşere veriyor. Ben Müslüman. Yani bu insan ya hiçbir şey duymamış, haberi yok. Ya behaber ya da gerçekten de artık kendini inandırmış ki böyle bir din var ve bu dinin sonunda da ben cennete gireceğim. Oysa Allah Azze ve Celle diyor ki, e, hadis-i kutsi'de Resulullah diyor ki, şöyle diyor, kıyamet gününde kıyamet koptuğu zaman bazı insanlar gelirler, dağ gibi amelleri var. İnsanlar gıpta eder derler, bunlar şehit midir, bunlar sıddık mıdır, bunlar veli midir? Hayır derler. Hiçbiri değil. Kimdir bunlar bu kadar dağ gibi ameline gelmişler? Sonra bunların amelleri erimeye başlar, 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 tuzla buz olur, bir zerrecik kalır. Oradaki nidacı der ki biliyorsunuz bunlar niye böyle? Evet salih amel işlediler. Evet işlediler. Yani bizim gibi yaptılar, ettiler. Ama bunlar birbirlerinin içindeyken, beraberken Allah Azze ve Celle'nin hoşlanmadığı hiçbir şey yapmazken, bir göz zinası dahi yapmazken, nefislerine Allah Azze ve Celle ile baş başa kalınca her şeyi yaptılar, her haltı işlediler. Bakın, bunun sebebi ne olabilir? Tabii ki Allah Azze ve Celle'nin üzerimizdeki otokontrol mekanizmasında bir haberiz. Bizi göze... Ya şimdi kardeşim kim insanların içerisinde af buyurun yüz kızartıcı bir şey yapar? Kimse yapmaz. İnsanlar onu görüyor. Bakın hassasiyete bakın. Ama hiçbir insanın olmadığı zamanlarda insanın yaptığına akıl sır ermiyor. Ya Rabbim sen bilmiyor musun Allah seni görüyor. Bunu kendi hayatında böyle bir şey yapsana. Allah beni görüyor. Allah Azze ve Celle. Gizleyemem, saklayamam. Her yerde benimle. Yatarken benimle, evde benimle.
İşte Allah Azze ve Celle'den bir haber olan bir toplum. Allah Azze ve Celle'yi tanımayan bir toplum. Allah Azze ve Celle'nin hiçbir şekilde rızasına yönelik bir harekette bulunmayan bir toplum. Varsa yoksa bugün Müslümanların dert yandığı ekonomi. Başka derdiniz yok mu? Hadi ekonomi düzeldi diyelim. Her tarafımızı altınla kaplama yaptılar. Affedersin, klozetlerimiz dahi altında kaplama olsun. Bitti mi derdimiz? Yok. Zerre kadar bizim için bir değeri yok. Zerre kadar. Biz bir hurmayla, bir hurmayla iftar eden peygamber ve ashabı gibi yeryüzünde Allah'ın dinini hakim kılmaya yemin içmişiz. Biz bu uğurda durmayacağız. Biz dursak da Allah Azze ve Celle bir grup getirecek. Onlar devam edecek. Hiç bu dinin bize ihtiyacı yok aziz kardeşler. Allah'ın bize ihtiyacı yok. Allah Azze ve Celle dilediğini yapar. İslam davetçilerinin kuşanmaları gereken tabii ki en önemli etken neydi? Hemen böyle sıralayıp bitireyim. Birincisi inanacak davasına. İkincisi Allah Azze ve Celle'ne çok sıkı bağlı olacak. Üçüncüsü ameliyle yansıtacak bunu insanlara. Hiçbir zaman anlattığıyla yaşantısı birbirine çelişmeyecek. Bakın siz kendinize zarar vermiyorsunuz. Mensubu bulunduğunuz dine zarar veriyorsunuz. Bakınız komünisti, sosyalisti, mulhidi, kafiri, ateisti, kemalisti ne halt işlerse işlesin onlara bir şey gelmiyor. Zaten onların inancı öyle ya. Sonra adam kalkıyor diyor ya bak onlar yaptı, niye onlara bir şey demiyorsunuz? Kardeşim onun inancı zaten onu öyle ahlaksız bir insan olarak yetiştiriyor. Sen Müslümansın, tabii ki sana çamur atacak. Haklılar. Bir Müslüman yapamaz. Bir Müslüman hem Müslümanım deyip hem de dinini zor duruma sokamaz. Çamur attıramaz, yüz kızartıcı suç toplum içerisinde yapamaz kardeşim, yapamaz. Yaptığı zaman İslam dini zarar görür. Yaptığı zaman Müslümanlar zarar görür, karalanır. Yani burada davetçi asla ve asla güvenilir olacak, elemin olacak. Çevresinde sevilecek, yardımsever olacak, öfkeli olmayacak. Yani öfke gereken yerde olur. Bakınız Allah'a meydan okunulduğu, Allah'a hakaret edildiği yerde Resulullah'ı kimse tutamazdı. Asla. Ama kendi nefsine bakınız, bedevinin biri gelir Resulullah'a, hatta ribasını sıkar sıkar sıkar, der adil ol ya Muhammed. Resulullah ganimet dağıtıyordur. Sahabeler onun üstüne çullanacağı sırada der bırakın. Bırakın, karışmayın. Ama diğer tarafta Allah Azze ve Celle söz konusu olunca Resulullah'ı kimse tutamazdı. İşte budur.
Allah sevgisi budur. Allah Azze ve Celle'ye saygı budur. Babam da olsa gözünün yaşına bakmam. Allah'a meydan okuyorsa, Allah'a hakaret küfrediyorsa ameline, diline tanımam. Hazreti İbrahim Aleyhisselam gibi aldı karşılarına onları. Dedi ki siz Allah'ın dinine iman edinceye kadar sizinle bizim aramızda düşmanlık var. Biz sizi tekfir ediyoruz. Siz kafirlerdensiniz. Bizimle sizin aranızda bir düşmanlık var. Ebedi düşmanlık. Babası oradaydı, akrabaları, yakınları oradaydı. Ama bunu nefsi için yapmadı. Kendi için yapmadı. Alemlerin Rabbi Allah için yaptı. Biz adam kazanma hususunda bizim elimizde bir şey yok. Onu da hemen belirteyim. Ee, Allah Resulü kendini iyi bitiriyordu. Bazı insanların iman etmesini istiyordu. Özellikle de amcaları olsun, akrabaları olsun istiyordu. Hani iman etsinler, cehenneme gitmesinler. Fakat onlar etmiyorlardı. Allah Azze ve Celle ayet indirdi. Ne dedi? Ey Habibim, ey Resulüm, ey Muhammed dedi, kendini iyi bitirdiğini görüyoruz. Dedi sen sadece uyarıcısın, sen sadece tebliğcisin. Sen sevdiğini hidayete erdiremezsin. Hidayeti verecek olan Allah'tır. Allah Azze ve Celle kimin kalbinde güzellik varsa ona verir. Burada mesela bizim davetimizin boşa gitmez davet. Aslında biz daveti yaparak kendimizin faydasını yapıyoruz. Yarın bizim bir mazeretimiz olacak Allah huzurunda. Ya Rabbim biz yaptık, anlattık bunlara. Hazreti Yunus, Yunus'un akıbetine uğramayalım. Bakın Yunus cepheyi terk etti. Allah Azze ve Celle dedi onu azimsiz bulduk. Balığın karnına Allah Azze ve Celle onu soktu. Orada o karanlıkta bir müddet kaldı. Niye? Sonra döndü baktı ki kavmi iman etmiş. Yani demek ki biz anlatmakla mükellefiz. Görevimizi yapmakla, tabiri caizse sen görevini yap. Gerisini Allah Azze ve Celle'ye bırak. Davet, davet, davet. Bakın cihat aslında burada bizim bu davetçi mektebinin iki sınıfı var. Biri davet sınıfıdır, biri cihat sınıfıdır. Biz davet sınıfını bir tamamlayıp inşallah icazetimizi alırsak cihat sınıfına geçeceğiz. Hakikaten de olmazsa İslam'ın olmazsa olması cihattır. Bakın bugün uyuşuk, pısırık, yatan bir ümmet var. Yan gelip yatıyor, elini avucunu açmış, ya Rabbim bize nusret ver. Öyle mi? Geçmiş peygamberlerin hayatını okumadınız mı? Nusret öyle haybeden gelmez.
Önce dilimizle tamamlayacağız hücceti. Bu topluluğa gideceğiz. İnsanlara gitmeden de insanları ne dışlayacağız ne tekfir edeceğiz. Çünkü daveti onlara götürmedik. Bakın daveti götürmediğimiz insana karşı bizim herhangi bir şeyim ama davet gitmiş. Sen ona ayetlerle, hadislerle apaçık anlatmışsın, hala karşı çıkıyorsa artık zaten o kendini isimlendirmiş. Ama daveti biz daha götürmedik. Biz hep kendi e, dünyamızda daveti anlattık. Hep kendi mekanlarımızda anlattık. Vallahi burada yaptığımız davet değil. Yine söylüyorum. Bu sohbettir. Biz şimdi dışarı çıkacağız, davet orada başlayacak. Otobüste yakaladığınız kişiye davet yapın. Ticaret çalıştığınız yerde davet yapın. Komşunuza davet yapın, ailenize davet yapın. Fırsat kullanın, fırsat. Elinize geçecek en ufak şeyde davet yapın aziz kardeşler. Yani bugün biz hani cihat cihat diyoruz ya. Hangi cihadı yapıyoruz? Bizim yaptığımız da cihat değil. Cihadın nerede yaptığı bellidir. Şehit Abdullah Azam'ın dediği gibi. Bak kendi ve iki oğlunda şehit olan o mübarek zat ne diyor? Diyor cihat budur. Cihat sadece geliyor bakıyor birkaç kişi bir yerde oturmuş çayını demlemiş sıcak çaylarını içerken cihattan bahsediyorlar. Cihat, cihat, cihat. Diyor bu mudur cihat? Diyor cihat şu an Tora Bora dağlarında o zamanki Af- Afganistan'da cihat edip soğukta parmağı kopan mücahittir. Kurşun yarası alıp narkozsuz ameliyat olurken feryadı arşa giden mücahittir. Cihat odur. Sen cihat yaptığını mı zannediyorsun? Sıcak koltuğunda otur, kahven burada, kekin burada, pastan burada. Ondan sonra yaz, çiz, kitabı, şuyu buyu de ki cihad ediyorum. Vallahi cihad o değil. Cihad oradadır, savaş meydanındadır. Orada kan revan içinde kalan insanları görmektir. Kan kokusu gelmesidir. Tıpkı Mute Savaşı'ndaki gibi. Öyle bir hal alır ki insan, öyle bir hal alır ki kendinden geçer, cezbeye girer artık. Bu ümmet ne cihadı ne daveti anlamadı, anlatamadık. Öyle pasif cihat türlerini anlatıyorlar ki insanlara. Ya diyor malla cihat var, kalemle cihat var, klavyeyle cihat var. Kardeşim bunlar bir yan şeyi olarak düşün, tamam. Elbette o araçtan ama cihat o değil. Cihat şu anda nerede olduğu bellidir. Küfre korku salan insan cihad eder. Adam benim klavyemde de kalemimde de dilimde de korkmuyor kardeşim. Biz yüzyıllardır küfre meydan okuyarak kahrolsun, kahrolsun, kahrolsun dedik değil mi? Kahroldular, olmadılar. Ne İsrail kahroldu, ne A B D kahroldu, ne tağutlar kahroldu. Güçlendiler, palazlandılar, bize güldüler.
Ama biz onlara kalplerine birer ok atsaydık, onların içerisine birer füze atsaydık, bakın görün bakalım ne olacaktılar. Siz cihadı öyle basit mi sanıyorsunuz? İşte biz ümmeti önce davet ve tebliğ, sonra da cihatla donatmak zorundayız. Biz helak oluruz. Bakın altı Şubat yine yaklaştı. Bir gece o gün insanlar hesap yaptı, plan yaptı, projeler çizdiler yine mal, mülk, ha ha ha. Şehvetperestlik, dünyaperestlik. Gece saat dört on yedide Allah Azze ve Celle emretti, yer altındaki askerlere emretti. Fay hatları Allah'ın askerleri. Hareket edin dedi. Gördünüz ne yaptı Rabbimiz? O zaman artık iman etmenin de pişmanlığın da faydası yok. Bitti. Vallahi ben bir enkazda, bir depremde yatağımda öleceğime, vallahi kendinize ahdedin, kendinize söz verin ya Rabbim, deyin ki senin razı olduğun ölüm meydan ölümüdür. Halid bin Velid, büyük komutan, yatağında ölürken ne diyor? Diyor şimdi kadınlar gibi mi öleceksin ey Halid? Vücudunda yüzlerce ok, kılıç darbesi var. Niye meydanda ölmek istiyor? Allah öyle seviyor. Allah Azze ve Celle sevdiği kulü kendi yolunda meydanda görmek istiyor. Küfre meydan okuyarak, şirke meydan okuyarak. Aziz kardeşler, biz küfre meydan ok- okuyarak ölmek istiyoruz. Şirke meydan okuyarak ölmek istiyoruz. Ben yatağımda, halk arasında öyledir. Diyor yatağında, sıcak yatağında, sağında çocukları, solunda şuyu buyu. Öyle bir rahat şekilde ölsün. Yok, ben öyle bir ölüm istemiyorum. Size de öyle bir ölüm temenni etmiyorum. Rabbim burada bulunan bütün Müslümanlara şehadeti nasip etsin. Şehadeti kuşanmayı nasip, nasip etsin. Bilinçli bir yaşantıyı nasip etsin. İçimizdeki dünya sevgisi, dünya korkusu, makam sevgisi, mevki sevgisini hepsini, evlat sevgisi, kadın sevgisi hepsini çıkarsın. Ya Rabbim bizi kendi sevginle donat ki öyle yaşayalım ki, öyle yaşayalım ki vücudumuz paramparça olsun senin yolunda. Budur. Hakiki ölüm budur, gerçek ölüm, güzel ölüm budur. Rabbimiz içimizdekini bilir. Biz Rabbimizi şahit tutarız. Bakın bedevinin biri gelir. Ya Resulallah der ki, ben iman etmek ve seninle cihad etmek istiyorum. Allah Resulü alır bunu beraber gezdirmeye başlar. Bir savaş esnasında Resulullah ganimet dağıtır. Ona da bir pay verir. Ya Resulallah der, ben bunun için savaşmadım ki. Alır yine ganimetlerini içine bırakır. Ne için savaştın diyor Resulullah. Diyor ben savaş meydanında bir okun gelip ve aha burama bulmasını ve şehit düşmeyi isterdim. Diyor eğer sen doğrulardansa, sadıklardansa Allah senin dediğini yapacaktır. Allah Azze ve Celle o insana nasip ediyor. Hayber kale kuşatmasında bir ok atıyorlar, burasına değiyor. Resulullah geliyor cesedinin başına diyor bu o mudur? Diyorlar odur ya Resulallah. Diyor Allah onu doğruladı. O sadıklardandı, o doğrulardandı.
Aziz kardeşler, davetçi, bak cihat ve davet bir ikizdir. Her davetçi mücahittir de. Her davetçi savaşçıdır da. Allah Resulü'nün sahabeleri hem mücahitti hem davetçiydi. Öyle yetiştirmişti Resulullah onları. Davetçi korkusuz olacak. Efendim burada bunu anlatırsam yok. Benim bir tek şeyim olacak. Ben burada bunu anlatırsam Allah Azze ve Celle ne diyor? Hiç umurumda değil. Bütün dünyanın şirki, küfrü, tağutu, sistemi, kuvveti burada olsun. Ben Allah'ın Azze ve Celle'nin dinini anlatmam lazım. Hazreti İbrahim gibi, Hazreti Musa gibi. Biri Nemrut, biri de Firavun. Kendi çağının en büyük neyi aziz kardeşlerim? Müşrikleri. Saraylarında orduları var, güçleri var, kuvvetleri var. Yani düşünün. Hazreti İbrahim Aleyhisselam'a diyor senin Rabbin ne yapar? Diyor benim Rabbim yaşatır öldürür Nemrut diyor. İki mahkum getiriyor, birini öldürüyor, birini bırakıyor. Ha diyor ben de yaşattım öldürdüm. Hiç korku yok. Hazreti İbrahim'de zerre bir korku yok. Hazreti Musa'da zerre bir korku yok. Davetçide korku olur mu? Korkak davetçi olur mu? Korku olmaz. Müslüman önce korkuyu yenecek. Korkuyu yenmenin yegane yolu da şehadetle ve cihatla nikahlanmaktır. Hem, hep bunu diyorum. Biz dünyayla nikahlanmışız. Dünyayı boşayın. Makamla nikahlanmışsanız boşayın. Her neyle nikahlanmışsanız boşayın. Mute Savaşı'nda bunu da söyleyeyim bitireyim. Malumunuz Allah Resulü üç kumandan atar. Biri Cafer İbni Ebi Talib, biri Zeyd bin Harise, biri Abdullah İbni Revaha. Bunların ikisi şehit olur, sıra Abdullah'a gelir. Abdullah duraklar. Allah Resulü Medine'de sahabesine sanki canlı yayın anlatıyormuş gibi anlatıyor. Duraklıyor, duraklıyor, duraklıyor. Hatta Abdullah İbni Revaha'nın kabilesine mensup insanlar başlarını önlerine indiler. Dediler acaba kaçtı mı savaş meydanında? Eyvah, kaçtıysa diyorlar biz mahcup olduk. Bir zaman sonra Allah Resulü diyor Allahu Ekber diyor, Abdullah da şehit oldu. Sonra savaş meydanında olan biri bu hadiseyi Resulullah'a Azze ve Celle e, Resulullah'a anlatıyor. Diyor Allah Azze ve Celle bize o gün öyle bir sıkıntı yaşattı ki, çünkü yüz bin kişilik ordu sadece üç bin kişiye karşıydı. yüz bin, üç bin. Bakınız. Diyor bir sıkıştık. Diyor malumunuzdur iki kumandanımız şehit oldu. Diyor sıra Sıra Abdullah'a gelince durakladı. Durakladı, sancak da elinde. Hani o hücuma geçecek ki. Bakın o zamanlar İslam kumandanları arkada değildi. Karargahta değildi. Öndeydiler. Onlar hep ordunun önündeydi. Diyor durakladı. Diyor, duraklayınca biz de durakladık. Sonra döndü dedi ki, dedi boşadım, boşadım, boşadım. Sonra döndü dedi ki fisebilillah ettim, fisebilillah ettim.
Neyi boşadı, neyi fisabilillah etti biliyor musunuz? Bunun iki tane eşi varmış, hanımı varmış. O anda savaş meydanında aklına geliyor. Eğer sen şehit düşersen bunlar dul kalacak. Şudur budur. Şeytanın vesvesesi, nefsinde oyunu. Boşuyor. Sonra bir iki tane bahçesi var. Diyor bunu da fisabilillah ettim Allah yolunda. Dönüp nefse diyor bir şey kaldı mı? Kalmadı. Öyleyse Allahu Ekber. Hadi savaş meydanına. Aziz kardeşler budur. Bizimle Allah arasında mutlaka bir şeyler gidiyordur. Herkes kendini bilir. Bakınız biz birbirimizi bilmeyiz. Mesela benim zaafım ayrıdır, sizin zaafınız ayrıdır, onun zaafı ayrıdır. Her neye zaafınız varsa Allah için onu atın, onu boşayın. Bakın göreceksiniz içinizde tek bir korku kalmaz. Korkularımız ne olabilir? Malımızdır, mülkümüzdür, eşimizdir, çocuklarımızdır. Başka ne olabilir? E bunlar zaten senden alınacak alınacak. Hiç sevinme. Bir gün öyle gelecek ki ölüm meleği geldiği zaman sana diyecek ki bak bırakıp gidiyorsun ha, hadi. Malik sendin. Hadi bir şey götür. Senden sonra yiyip içip eğlenecekler, gülecekler. Üç gün yasını tutup sonra seni unutacaklar. Değmez, vallahi değmez. Ne çocuğa değer, ne hanıma değer, ne kimseye değer. Alemlerin Rabbi Allah'a kurban olmak lazım.
سلكت طريقي ولا لن أحيد، عزمت المسير بعزم.